Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Among Us oynayacağız. Hemen burada public'ten oyuna katılacağım. Heh. Bak, rengimi kapmış. Ya bakın, bütün renklerimi kapmışlar ya. Elma mı olsam acaba arkadaşlar? Ha bak, kırmızı. Yes, I'm black now, right? Yes, I'm very black. Arkadaşlar, çok sinir oldum ya. Bakın. Rengimi alıyorlar ya. Ya bakın arkadaşlar, son saniyede ya. Hadi, no one left the game, please. Haydi bakalım. Giriyor mu bakalım. Giriyorsa. Hadi, girdi. Ya crewmate. Ya crewmate dünyanın en kötü rolü. Arkadaşlar, bunu bileceksiniz. Electrical fixing, electrical fixing every, yeah, everybody's, yeah, electrical in this electrical again electric. Arkadaşlar, electrical aslında tehlikeli bir yer. Ya sadece task yapıyordum ya. Müsaade edin arkadaşlar. I was just yazıyor muyum? R'yi bulamadım. Neyse. Arkadaşlar, çık çık. Uy ama abimiz çok iyi yapmış arkadaşlar. Sonic hızında koşuyoruz. Şu bakın. Can use vents. Arkadaşlar, burada engineer'sınız. Oha oha, direkt shapeshifter. Arkadaşlar, shapeshifter direkt beni öldürdü. Ah. Hemen dibimde shapeshift yaptı arkadaşlar.
Tabi arkadaşlar, Kuzey abiniz sıkıldığı için hemen buradan çıkacak. Ha, şu adamın, bencil adamın. Ya bakın arkadaşlar, kimse ona vermedi dıt yani. Ha, public. Arkadaşlar, beyaz da güzel. Beyaz is good. Arkadaşlar, herhalde fazla hareket etmemekten oldu. Hiç sorun değil. Yani devam edelim hemen. Bakalım daha iyi bir şey varsa. Heh. White ekip. <coughs> Hemen gittim. Arkadaşlar, bunu da atarsa yani hiç sinir olmam. Aslında biraz olurum atma diyor. Edison left the game. Mr. Iceman left the game. Crewmate. There are 3 impostors Among Us. Ya bu ne? Sayısız. Arkadaşlar, Engineer daha iyiydi. Lafıma bak. Salla. Among Us suspicious. Vitals. I'm just killed. Arkadaşlar, şu uzun asılın görmek istiyorum. Arkadaşlar, herkes ya Kuzey abiniz uzun kalmaz. Hemen çıkar. Bakın, hemen 7-5 bulduk. Katılıyoruz. Wardrobe'da uzun zaman geçirmeyeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle yürüyeceğim bizi atmasın diye. Ha, bakın walk. Ha, walk. Hadi başlat. Bakın başlıyor. Ya bakın, son saniyesinde çıktı gıcıklık olsun için. Yemin edebilirim gıcıklık olsun için çıktığından. Lan senin hakkını.
Allah Allah. Arkadaşlar, birazcık kaba, kaba oldu, özür dilerim. O zaman daha dikkat etmeye söz veriyorum. Sexy Mate. Arkadaşlar, Among Us'a yeni şeyler geldi. Adı da Sexy Mate. Lan hocam, admin swipe card'mış görev. Arkadaşlar, böyle bunu biliyorum, çok yapınca impossible task diye bir şey çıkıyor. Bu arada yanımdaki impostor arkadaşlar, too slow diyor. Hala too slow diyor. Receptive, thank you. <laughs> Yanımda ha bakar mısın? Bak bakın. Bir dakika, bir yazayım. Black is imp. Olmadı ya. Is imp. Black is imp. Hemen yazdım. Black is imp. Among Us. Among Us. Oha, vent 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 vent. Banana direkt vent. Banana direkt vent arkadaşlar. Banana direkt vent. Banana is imp. Banana is imp arkadaşlar. Şunu bileceksiniz ki banana is imp. Banana imp. Banana is imp. Banana is imp. Banana is imp. Lan! Arkadaşlar, Kuzey abiniz öldü. Tut tut. Abi de shape shift yapmış, öyle öldürmüş arkadaşlar. Buz falan da geldi. Ya arkadaşlar, bakar mısınız şansa ya? Ya son kill ben oldum. Son kill ben oldum herhalde. Son kill ben oldum. Son kill ben oldum. Bu arada arkadaşlar, lütfen yorumlara yazın ekran iyi görünüyor mu diye.
Yorumlara. Bir de arkadaşlar lütfen size kanal haberi 1'de verdiğim şeyleri haberlere ancak 50 abone olursam yapabiliriz Kahoot eventini. O yüzden lütfen abone olmayı unutmayın. 50 aboneye ulaştığımızda herkese helal be, helal be diye video çekeceğim. Evet arkadaşlar, bizi atacak. Atmadı. Çok şaşırdım. Sexy mate. Haha. <laughs> Seksi olan mate'ler. Sideman. Oha, herkes aynı yerde görev yapıyor arkadaşlar. Admin fix wiring, storage, full engines, weapons, download data. Storage'deki görev neymiş? Ya öldüm arkadaşlar. Söyleyeyim. Heh. Fullledik. Gidiyoruz. Who is that? Tut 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 tut. Hemen arkadaşlar, bizim chat'teki genel bir gelenek vardır. Şunu bileceksiniz. İlk önce chat'e who yazarız. Hemen göstereyim. Who? Who? Who is imposter? Who is imposter? Hemen şu soru işareti. Blitzo ben de rastgele bir kişiye vereceğim zaten. Yani ben Ballet bir imp diyorum. Ben bu imp diyorum arkadaşlar. Yani hiç de suspicious. Birazcık suspicious ama ya. O bu. Neden herkese Oakley Medal'ı verdi? Neden? Neden? Neden herkes Oakley Medal'a? Ana çünkü imp'miş. Evet arkadaşlar, imp'i bulduk. Bir imp bulduk. Bakın Ballet Ruby'ye tamam. Tamam arkadaşlar, hemen bu maçtan sonra video bitecek. Hadi aga be. Öldük. Kısa abimiz kısa keser. Evet. Arkadaşlar, bu videomuzda da güldük, eğlendik. Hemen oynadık Among Us. Ondan sonra eğlendik. Yorumlara da ekranın iyi gözüküp gözükmediğini anlatın. Söyleyin. Bu arada 50 aboneye ulaştığımızda Kahoot event yapmaya başlayacağız. Bu arada <coughs> Bu arada arkadaşlar, bu Among Us videolarını da devam ettireceğim. Bir saat sonra falan yeni video gelir. Sonraki videolarımda görüşürüz. Kanalımda tekrar buluşalım yani.